Kanka sıra sende şimdi.
Sesini al.
Vur bakalım. Kardeşine vur. Sıkıntı yok. Sıkıntı değil kardeşim. Vurabilirsin yani.
Vuracağım lan. Bak bu ne biliyor musun?
Elektroşok, dur dur. Onu benden uzak tut kardeşim. Onu benden uzak tut.
Bak ne vardı şimdi? Kaç boş kaç doluydu?
Kanka bir dolu üç boş galiba. Öyleydi.
Tamam üç boşsa ben bunu
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Manyak amına. Kardeşim bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı kanki?
ufacık candan gitti ya.
Evet arkadaşlar şimdi. Tabii ki de kendime yapıyorum. Nasıl olsa zaten içi boş amına.
Boş. Aa bak.
Kanka.
Za varmış bu da.
Zar mı? Tombalacı Mehmet mi olacaksın oğlum başımıza?
Bak.
Kanka.
Şimdi sıra bende olacak.
Vuruyorum kanka.
Bu.
Ağzıma sokuyorum bak.
<laughs>
Evet şimdi pick out yapıyor. Oyun çünkü yeniden başlıyor değil mi?
Bu.
Bana hiç güzel eşya gelmedi. Hep aynısı geliyor ya.
Sana ne geldi?
Dur bakalım. Şarjörü değiştirelim bakalım kardeş. Şansın yaver gitsin hadi bakalım.
Şov yap ya, azıcık şov yap.
Oğlum şov zaten efendiliktir kardeşim. iki, üçe iki kanka. üçe iki. Bende mi sıra?
Lan sen de şırınga vardı, onu ne yaptın ya?
Sence boş mu dolu mu?
Bakalım bak.
Bence dolu.
Çift gelirse dinle bir beni dinle.
Heh.
Çift gelirse dolu, tek gelirse boş. At. Ben atıyorum hatta. Lan
At. At bakayım. Tek geldi.
tek geldi.
Yani dolu mu? Hadi bakalım kardeşim. Oy! <laughs> Oğlum hiç düşünmedim vallahi var ya. Dolu olduğundan çok emindim ama biliyor musun?
Nasıl ulan?
Vallahi dolu olduğundan çok emindim ama.
Şimdi tek gelirse seni vurmayacağım. Çift gelirse vuracağım.
Tamam. İzliyoruz seni. At bakalım.
Tamam atıyorum. Tek geldi seni vuracağım.
Ya oğlum ya. Bilerek mi yapıyorsun ya? <laughs> Vursan da vuramayacaktın beni bu arada.
<laughs>
Vursan da vuramayacaktın beni. Üç, kaça kaçaydı bu?
Sen bittin lan.
Kaça kaçtı bu?
Sen bittin.
Kaça kaçtı bu?
Bilmiyorum ki boş mu neydi ya. Sen bittin ama.
Tamam dur. Şöyle yapalım.
Sen bittin.
Dur alma ama sakın alma bunu. Tek mi çift mi?
Çift diyorum lan. İki de tek geldi. Lan çift. Lan kapak atılıyor bu da.
Vurayım mı?
Vurmuyor ya bak.
Ananı satayım.
Vurmuyor. Vurdu. <laughs>
Oğlum biz delikanlı adamız oğlum. Biz sözümüzün eriyiz. Ölsem de kendi bir canımı alsam da sözümüzün eriyiz.
Bak.
Hadi bakalım.
Şov yapacağım.
Ha, alırsın sen. Başını alırsın.
Lan sal. <laughs> Koy masaya.
Başını alırsın bak.
Koy masaya.
Bak bak başını alırsın bak. Bak.
Koy Koymasa vururum seni.
Oğlum görüyor musun?
Koy masaya.
Gel gel bak başını bulursun oğlum.
Koyma.
Bak al başını bulursun başını. Bunu sana vermem oğlum ben.
Koy masaya şunu. Adam adam koyar şunu masaya. Koy.
Bak bak. Oo, bak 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 bak.
Erkeksen koy. O zaman bak. Zar atalım.
At bakalım zar at zar.
Tek gelirse koyacak.
Bunu ağzıma takarım, üflerim gene sana vermem.
Lan yetti be yetti ya. Yetti.
Oğlum vurdun, sert vurdun ama bak ayıp ettin. Ben seni bilerek vurmadım bu arada. Normalde istesem vururdum seni. Dört dolu dört boş. Aha da şimdi. Tezgahı nereye kursam? He? He?
Görelim. Boş gelirse yanardın ama.
Sarp Efendi bizim bir hesabımız vardı. He?
Neyse abiymiş o kardeşim.
Sende bir hesabımız vardı. He? Alırsın sen onu, alırsın. Alırsın. Bak başını alırsın böyle. Picot. Evet alalım. Aha da Sarp Efendi. Görüşeceğiz seninle.
Ku.
Ne varmış senin elinde?
Utku. Lan. Heh, tamam.
Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Sarp Efendi o hareketleri yapıyorsun da kurtarmayacak seni onlar hiç. üçe ikiymiş kanka.
Evet gördüm. Biz de görüyoruz. Söyle.
Ananın.
Hayır. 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 Sıkıyorsa bırak onu.
Oğlum oynama o zaman. Sabaha kadar bekleyelim böyle burada.
Elle havaya, elle havaya. Bak vururum seni. İşte şansım var.
Tamam gel. Senle
Onun için aynen zar atacağız. Tek gelirse kendime vuracağım.
tek mi çift mi?
Çift gelirse sana.
Çift gelirse sana, tek gelirse bana.
Aynen.
Ne yap?
Tamam öyle olsun senin için. Çift geldi sana.
Uhuhu!
Senin gibi silah.
Hayır ya.
Hayır. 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 Şoklanma.
Hoppa. Ver bana. Oğlum yanlış şey aldım. Bir dakika ya.
Hadi lan ama ya. Hayır.
Sessiz geçti farkındaysan.
Seninle görüşeceğiz ama biliyorsun değil mi?
Kanka görüşebilecek miyiz sence?
Seninle görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Selanı oku bakayım. Ana! <laughs>
<laughs>
Ne diyor oğlum?
Seninle görüşeceğiz demiştik, hatırlarsın.
Ya kanka kaçıyorum. Nasıl olabiliyor ama o? Oğlum bak sen beni var ya çıldırttın şu an.
Tam ters köşe yapma.
Yemin ederim delireceğim ya.
Ne istiyorsun? Çift tek.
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 <laughs>
Tamam.
Ana! Eşitliyorsun oyunu he? Tek şansımız olsun diyorsun. Your turn.
Low Aa. Vur. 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 Vur.
La sanki bilmiyoruz. Boş amına manyak mısın sen? Bak al.
Vur. Bana vur.
Al.
Boş boş.
Bir tane dolu var biliyorsun değil mi?
Anlamıyorum, boş.
Lan nesi boş.
La ikiye dört la. Oo, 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 oo. Hop. Lan. Hop.
Nasıl ıskaladın onu ya?
Hop. Bak bak.
Lan.
Oh shit. Oh shit. Oh shit shit. Woo! Öldün. Çık.
Ödeşeceğiz seninle.
Kanka şu an ikiye sıfırız biliyorsun değil mi?
Ödeşeceğiz. Tamam.
Bakalım mı?
Bakalım ne var?
Tamam. Kanka mermi var şu an içinde.
Ne var şimdi? Ne geldi?
Mermi var içinde. Ama dur. Dur. Vurma.
Boş mu dedi, dolu mu dedi?
Dolu dolu dur. Tek mi çift mi?
Doluysa o zaman.
La oğlum sen niye <laughs> kendi vurup duruyorsun? Aa senin şırıngan var.
Kanka sen dolu sandım. Bak ben şey sandım kanka. Şimdi sen dolu dedin.
E,
Sana vurayım diye beni kandırıyorsun.
e doluydu ama.
Ama olsun.
Allah belasını vermesin. Bana gelince dolu, boşalır zaten hep bunlar.
Bak ben şırıngam vardı ya. Bak canım fullendi.
Kanka bu doludur, dur. Vurma vurma dur. La oğlum. <laughs> Bu çocuk ciddiye almış bu oyunu harbiden ya.
Ödeştik sayalım. Ödeştik.
Ödeşeceğiz, görüşeceğiz seninle biz. ikiye sıfır he harbiden, haberin olsun.
Ödeştik bence.
Boş zaten, boş. İçi boş.
Tamam.
Kanka kaça kaçtı oğlum bu? üçe iki miydi?
Şimdi bu dolu mu boş mu?
Kaçtı bu? Boştur büyük ihtimalle. Hayda.
Ödeşeceğiz dedik ama.
Taklaya geldik kanka.
Şu uçtaki alet bok yoluna gitti amına koyayım ya.
<laughs>
Bok yoluna gitti. Ama
Dur.
dolu mu sence bu? Dolu mu?
Bence dolu.
Kanka bak sana bir şey diyeyim mi? Bu oyunda şöyle bir şey var. Kafanı eğ bak. Mesela kafanı hızlı eğersen olmadı ama dolu olsaydı ıskalayabiliyorsun.
Ahan da şimdi yedim lan seni. Vallahi billahi yedim seni. Vallahi dedim yedim seni dedim.
Lan kanka bak benim reflekslerim kötü ya.
Al.
Ben şimdi şu an eğeceğim diye kafamı yere düşeceğim diye korkuyorum ya.
Biraz da kafayı bulalım bari ya. Şimdi kanka sence bu dolu mu boş mu dolu? Kaçtım mermiden bu sefer.
Bak benim dediğim buydu işte.
Boş. Boş boş. Al boş.
Sen yandın biliyorsun değil mi? Yandınsın.
Lan!
İş böyle bitirilir.
Senin var ya çocuk.
Böyle bitirilir.
Senin var ya.
İş böyle bitirilir.
Lan! Boştu amına koyayım, doğru ya.
Lan iki dolu iki boş vardı ya. Bak izle ne yapacağım, izle. İzliyor musun?
Dur bekle.
Hoppa. Olmadı ya.
Boş mu bu şimdi?
Boş.
Şa ya kanka yemin ederim çıldıracağım ya. Vallahi ağlayacağım şimdi V R'dayken ya. Evet. Lan! Ya delireceğim artık, çıldıracağım.
<laughs> Çok iyi lan. Şimdi bam ba ba bam ba.
Hayır. <laughs>
üç maçın sonunda ben kazandım. Böyle kazanırlar.
Arkadaş böyle iş olabilir mi ya?
Ben bir şey diyeyim mi?
Heh.
Ne yapacağım biliyor musun? Bugün biraz şansımı deney... <laughs> Gerizekalı. Üç yapmış seni.
Oo, oo, oo.
Bak nasıl vurdum.
Shit, shit, shit. Kanka üçe iki idi değil mi?
Sanırım. Mal. Bir şey demiyorum ya. Yakıştıramadım sana. Senin gibi adama yakıştıramadım. Boş.
Benim gibi adama neye yakıştıralım? Oyun oynuyoruz burada ya. Ya git ya. Kaçtım oğlum ben ondan.
Aa. Ana ne?
Kanka kaçtım ama şöyle bir...
Bebek bir can. Bir can, bir can. Kanka o zaman bu boş olacak çünkü iki dolu aynen. Kandırdım seni. Üç dolu, iki boş vardı.
Vur vur. Vur direkt. Senin...
Um,
Oyunu kaybediyorum galiba ama neyse hadi. Sen şansa bala kazanıyorsun, farkındasın değil mi?
şans demeyelim. Tecrübe.
Kanka şansa kazanıyorsun bu arada. Vallahi billahi şansa kazanıyorsun.
Gel kanka sen de takas yapalım. Bak şimdi kanka şu
Hayır. Oo!
<laughs> öyle olsun. Bu iş bu da bitmez. Bu iş bu da bitmez.
<laughs>
Ya bu kadar da olmaz ama ya. Ayıp.
Oğlum tahmin, stratejik bir şeyler de bir şeyler. Ben de bilmiyorum.
Bana hiç öyle gelmiyor ama. Yani bu boş o zaman.
<laughs>
Tahmin strateji diyorsun, al. Olanı görüyorsun, bok yoluna gidiyorum.
Oğlum. Evet, gene geldik aynı mekana.
Sendeyiz. Ben kazanacağım bu round.
Bana bak aşağıdan.
Kendime inanıyorum. Bakıyor ya, bakıyor. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne var?
Bak bak elimden elimdekilere bak. İki vuruş sadece.
İncine kırk.
İki vuruşta finitosun kanka. İki vuruşta finitosun. Sen, sen de görüşeceğiz görüşeceğiz.
Göreceğiz.
Çıkışa gel çıkışa çıkışa gel çıkışa.
Göreceğiz sana. Çıkışta gel.
Çıkışa gel çıkışa gel.
Görüşeceğiz sana.
Çıkışa gel çıkışa.
Çıkışa gel.
Çıkışa gel çıkışa.
Çıkışa gel. Çıkışa. Çıkışa. Korkma lan, gel. Erkek adam gelir.
Gel çıkışa gel çıkışa.
Ne yapacağım biliyor musun? Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum lan.
Lan!
Şimdi şu üçleri. Boşmuş amına koyayım.
<laughs> Of! Of!
Ya bu kadar da olmaz ama ya.
Bu bir. Bak bu bir bak bu bir bak. Gö- görüyor musun bak bunu? Oo le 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 le. Bak görüyor musun?
Lan iki ve bire mi gitti ya?
Bak bu bir.
Olsun.
Bu bir. Bu bir.
Bizim canımız var ama. Bizim canım var. Bu bir ya. Bir.
<laughs> Etti mi ikiyi? Etti mi ikiyi? Bu boş bence. Boş.
Bence iki etmedi.
Bak boş. Boş bak gördün mü?
Etmedi.
Stratejik kardeşim. Stratejik oyunlar bunlar.
Stratejikten daha çok. Ne biliyor musun?
Oo.
Ananı sikeyim.
Dörde dört değil miydi oğlum bunlar? Dörde dört müydü?
Kanka. Yo. Dörde dörttü. Yani iki boş aldıysa
Of! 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 <laughs>
tamam. Sen çıkışa gel, tamam.
Kanka.
Çıkışa gel.
Yukarıya bak, yukarıya bak. Şuraya bak, şuna, şuna.
Çıkışa gel.
Kafana bir bak. Kafana bir bak, kafana. Sen benim elimdekilere bir baksana.
Senin elindekiler güzel bu arada. Ben şunu aldım. Şunu aldım şöyle.
Oğlum istediğin kadar hareket yap.
Sağdan salam.
Öldükten sonra ne anlamı kalıyor?
Olsun. İki canım var. Dört dolu dört boş.
Dört dolu dört boş. Sarp Bey buyurun hadi.
Şunu bir basayım kendime.
Bas bas.
Bu neymiş?
Onlar kurtaracak seni zaten.
Ben bunu anladım. Bu çok iyi anladım bunun ne olduğunu.
Ne o kanka, anlat bari de biz de bilelim.
Bu şu an işime yaramaz benim. Ne, ne yapacağım biliyor musun? Hop, hop. Allah, Allah. Bak bunu kodladım. Tamam mı? Barut kokusu var kanka. Bu da. Barut kokusu.
Nereden anladın kokuyu?
Anlıyor musun?
Hayır.
Burnum çok iyi.
Burnuna tüküreyim.
Şimdi bu zar çift gelirse dolu. Bak çift geldi dolu. Yani şu an
Oh, <laughs> boşa gitti.
ya o kadar aksiyonlu müzik falan vardı ya. Hepsi boka gitti.
Aa.
Doğa.
Sarp.
Sen bittin. Biliyorsun değil mi sen bittin?
Woohoo!
Ya hareket etme ama haksızlık bu ya. Haksızlık.
Aa, gene boş. Oyun biraz bana sanki çok şans verdim de bırakayım biraz dedi herhalde.
Bak. Şu duvarı görüyor musun? Şu zili. Bak kanka. Şu zili görüyor musun?
Gördüm.
Görebilirsin.
Görüyorum şu an.
Bu dolu. Değil.
<laughs> Oha da bu bir.
Bak. Şimdiye kadar üç kaç tane boş geldi? Üç boş geldi. O zaman hepsini seni öldürmekle bitireceğim.
Şimdi şu an her an bir şey yaşayabiliriz.
Bak. Şimdi kanka. Her ikisi çift gelirse dolu.
Hareket etmek yasak mı değil mi? Onu söyleyeyim.
Tek. Ne yapmak yasak?
Hareket etmek yasak mı değil mi?
Yasak amına koyayım. Yasak.
<laughs> Çocuk sinir oldu amına.
Yasak ya.
Bitti.
Ha bak ben hareket ediyorum olmuyor işte kanka. Olmuyor.
Tamam o zaman bir dahakine hareket etmem olur biter kanka. Niye şey yaptık ki bu kadar biz ya? Ama hareket etme olayını ben normalde bilmiyordum.
Ne yaptın?
Böyle hareket edip kaçabildiğimizi ben bilmiyordum. Neyse dur bir dakika. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve daha fazla bu şekil e, Sarp'la birlikte oyun videolarının gelmesini isterseniz yorumlar yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanka kapattım videoyu.
Videoyu kapatayım, devam edeceğiz.